Ya evet.
Bendik bir sıkıntı yok yani.
Ben de onu düşünüyordum bugün.
Selamünaleyküm.
Gideriz bu.
Zamanım olmadı, onu yapacağım.
Şöyle bir açılın da çok toplanmayın da konuşalım güzelce.
Lan hoş geldin Derman.
Hoş bulduk yenge, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Gel geçsene şuraya.
Bu anlamda tam sen boyatıyorsun biliyorsun.
Gel beyim yanına geç.
Muk.
Ne yapıyorsunuz gençler ya, ne var ne yok.
Ne yapalım ya, takalım aç.
Şu an ölümsüzleştirsene amına koyayım. 2 ay daha toplanamayız böyle.
<laughs>
Ama gitme. Gitme şu an.
Sese poz ver.
Şu an gitme, şu an gitme bak. Bırak şunu.
Burada karşıdaki polis evet bize bakıyor, haberiniz olsun.
Bırak şunu. Yine mi?
Yarram tövbe yarabbim. Yesim tutsana bir ya.
Poz verin.
Ver pozları, ver pozları.
Hayır, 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 hiç gerek yok.
Yok, yok.
Oğlum ne pozu ya?
Ya ne gerek
Bak şimdi bak ne pozu diyor.
Hareketlere bak hele hareketlere.
Çektim ki.
Derman mekanik ne zaman açılıyor?
Açılsın da amına kodum. Bak ağzım bozduracaksın akşam akşam vallahi.
Oğlum,
Parasız pulsuz geziyoruz.
Sakin ol.
Bir sakin ol kardeş, bir şey demedik. 2 saat.
Açılmadı. Herkes bekliyor ya vallahi.
Beni bekliyor.
Etkinlik yapacağım. Adamlar diyor ki etkinlikten önce de şey açılıştan önce de söyle bana diyor, gelelim diyor.
Ben de.
Sen ne yapacaksın? Ne yaptıracaksın?
Ben mi? Ben bir şey yaptırmayacağım ya. Ben ne yaptıracağım?
Sen ne yaptıracaksın bu?
Sen hiçbir şey yaptırmayacağım bu arada, haberin olsun.
<laughs> Yasak.
Sen hiçbir şeye dokunma sakın.
Kumandalı araba alacağım sana. Halıda sür.
Sen hiçbir şey yapma. Alo.
Neden ben de istiyorum ben?
Hayır hayır. Ne istiyorsun sen ya?
Mekanik olacağım ben.
sen
Tamam sen mekanik ol da paranı harcama sakın. Tamam mı?
Sana yapacağız zaten, o ayrı konu.
Şimdi şöyle bir şey var bu arada bunun... Evet. Ne haber ya?
Etkinlik varmış.
Şimdi arkadaşlar aç ne varmış ya,
Arkadaşı bir tanıştır bakalım Asım.
Hak'tan da tanış. Hak, ay bat. Allah yarattı demeyeceğim şimdi, sağlı sollu gireceğim
Zaten ben tanıyorum ya çoğunuzu.
Ya tanıyorsun sen de.
Bir Ömer abiyi tanımıyordum bir de
Ömer kim amına koyayım? Evet çaça pardon.
Çaça abi pardon. Cesur abiyle tanışmıştık sanki, öyle hatırlıyorum. Fatih abiyi tanıyorum zaten. Sen abi, Derman abi. tamam işte.
Şimdi şöyle bir durum var. Burada bak direkt konuya giriyorum.
Yenge.
Bana abi demesen sevinirim. Diğerlerine abi ve amca Şey yapabilirsin.
Cesur, Reis tamam.
Lan bir şey anlatıyor, bir durun bakalım.
İnşallah yani anlatacağım bugün.
Asım konuşturun ya.
Direkt Direkt konuya gireceğim, tamam mı? Burada Derman da Hak'tan da bundan sonra bizimle.
Bakayım ya.
Bu konuda haberiniz olsun. Zaten haberiniz var.
Derman'ı kabul etmiyorum.
Tamam atıldın o zaman Bahattin.
Allah'ım yarabbim. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Şaka yapıyorum bu arada.
Ben anlamadım, durun. Ne? Ne oluyor şu an?
Nasıl ne oluyor?
Ya oğlum bir kaldırın da kafanızı. İşte konuştuğumuz mevzular. Bunlardan herkesin haberi var. Senin nasıl haberin yok? <laughs> Nasıl haberin
Ne bileyim ya, ben balık hafızalıyım.
Oğlum bir şey diyeceğim, benim daha şu an haberim
Bir daha
Haberin var senin, hatta seninle
oluyor.
Yapın bağla.
Benim daha...
haberiniz var.
Ya Asım, ben Derman onay vermemiştim. Niye şimdi?
Kardeş onay vermiyorsan.
Derman.
<laughs>
Kardeşim adam mekanik. Ben de tamire para vermek istemiyorum falan diyormuş. <laughs>
<laughs>
Onun bende çözümü var.
Yani zaten biliyorsunuz ki devlet şeyinden kurumundan çıktım.
Yani
Artık özel olduğu için hani dükkan bir de bana ait.
evet.
Hani önceki Ediz gibi düşünün.
Derman 1,5 yıldır para vermiyor.
Kovuldun amına koyayım bari. <laughs>
Şimdi şaka bir yana bu arkadaşlar zaten hani Haktan'ı tanırsınız. Haktan hemen her türlü kefilim. Derman'ı tanımayanınız yok. O konuda zaten sıkıntımız yok. Efendim canım.
Sen konuşman bitince beni bir sal, Fatih ile Cesur'a bir şey konuşacağım.
Olur. Yalnız benim şöyle bir fikrim var.
Oğlum daha yeni haberim oluyor.
Sadece bir süre. Derman, dışarıdan biraz bir göz olsana sen bize. Çünkü bu mekanik ayağına, özellikle yeni mekanik ayağına çok ayağına gelip giden insanlar olacak.
Hı hı.
Sadece çok kısa bir süre. Dinlesene bir ortalığı. Bir hafta falan.
Yani ne hakkında deneyim?
Mekanik açıldıktan bir hafta. Her şey,
Her şey hakkında.
Her şey.
kim ne kovalıyor, kim kime düşman, kim kimi kolluyor.
Anladım. Hmm,
Bizim hakkımızda, senin hakkında.
tamam. Güzel.
Bir de şöyle bir durum var.
Hı
Bizim sen az çok biliyorsun bizim işleri.
hı.
Ayak takımıyla uğraşmıyoruz.
Hmm,
Hiçbir şekilde ayak takımıyla uğraşmıyoruz. Kendinizi onlarla bir tutmayın bu ekibin içindeyseniz. Bak onlarla dediğim bu arada herkes.
tamam.
Şu saatten sonrayı diyor Asım ya.
Hmm, anladım.
Evet, şu saatten sonra kendinizi hiçbir ekibin, hiçbir grubun dengi görmeyin.
Mesela Vagos.
Ya onları geç oğlum.
<clears throat>
Anladım.
Yani bir problem mi var? İlla çözeriz. Ama fevri olmanızı istemiyorum başta. Çünkü bizim odaklanmamız gereken, zamanı gelince haberiniz olacak çok farklı işler var. Ben bunu zamanında bir kere söyledim.
Bir öksürü.
Oo. Oo.
Dur, dur bir dur.
Rüzgar esiyor, rüzgar.
Rüzgar var.
<clears throat>
Hayalim gerçek oldu.
Biraz da ben hastayım da ondan. Evet.
Oğlum koyduk ya.
Bir şey sorabilir miyim kardeşler?
Çaça.
Efendim canım.
Buyur sor kardeşim.
<laughs>
Daha güzel bir yere gitsek mi?
Mekanik kime ait?
Hiç gerek yok.
Arkada böyle sürekli 3-4 seferde şey geçiyor. Bak, dedektifler geçiyor.
Ya geçsin. Geçsin.
Gidelim hadi Asım ya.
Hayır, neyimiz vardı neyimize bakıyor geziyor.
Nereye gideceğiz? Tamam gidelim, fark etmez bana.
Ya it oğlu it çünkü.
Güldaneleri.
İt oğlu it.
Fatih ben sana bundan bahsediyordum.
Efendim?
Bundan bahsetmiştim sana.
Ha.
Yozan adam akıllı bir yere geçelim hadi.
Ya da hiç gerek yok ya.
Abi
Hayır bak şimdi bak mantıklı değil. Eğer ki siz şimdi bir yere geçerseniz onlar da peşe takılıp bir bok var sanacak.
evet.
Milletle uğraşmayalım.
Doğru doğru.
Hiç gerek yok. Takılalım burada.
Devam.
Aynen öyle.
Tamam, ben şu an rüzgar biraz dindiyse eğer çok ufak bir konuşmam
Hı hı, dindi dindi.
Ha, ha, hadi bak.
küçük kaldı, onu tamamlayayım. Dediğim gibi Derman çok eski dostumuz, zaten bizi tanıyor. Biliyor yaptığımız şeyleri. Haktan'ın da zamanla bilgisi olur ama bunu ben çok eskiden aynı böyle bir ortamda yine söylemiştim. Biz birinin üstüne basarsak kalkamazlar. Bunu biliyorsunuz. Bunun haricinde bizim en büyük özelliğimiz şu. Durduk yere kimsenin ayağına basmayız. Bizim ayağımıza mı bastılar? Bacaklarını kopartırız.
Uy. Uy.
Bu kadar.
Bunu herkes biliyor zaten. Haktan ve Derman üzerinden geçelim mi daha bunu? Yani şöyle bir durum var. Kolay kolay kimseyle ikileme girmeyiz diyor aslında. Anladınız mı arkadaşlar?
Ya tabii.
Abi şu anda her şeyi çok iyi anladım. Çok çok iyi anladım.
Anladın mı Haktan?
Çok iyi hem de.
Ha, bu arada sormak istediğiniz varsa buradaki insanlara da sorun, hani şey yapmayın. Derman abi geçiyorum da. Haktan sen soracağın varsa Fatih'e, bana, Bahattin'e sor yani.
Racon Got Asım.
Yani sorulacak çok şey var da zamanla onlar sorulur ya.
Zamanla sen öğrenirsin ya onu.
Zamanla olur. Zamanla pişeriz.
Sizden tek isteğim fevri olmamanız, ayak takımına bulaşmak, atıyorum Haktan seni tanımazlar, üstüne gelirler. Orada yüzlerine gülüp konuyu bu
Hayatım bir küçük rüzgar mı var?
Yok.
Yok yok yok.
Yok.
Yok yok.
Yok gibi.
Yok yok.
Ya Haktan
<clears throat>
İllegal misin be Derman?
çakal olsan da salaksın oğlum. Tamam mı? Yani çakalsan da salak olacaksın. Bu kadar basit. Çok tek gereken bu.
Anladım abi, çözdüm.
Yani benim burada kimseye bir şey göstermek gibi bir haddim yok ama en hani o dibin deneyimlerindenimdir.
Ben de.
Anladın mı? Hani bir sıkıntı oldu mu da salak olmayı da bilecek.
Helal reis çok güzel oldu. Vallahi ben de sevindim açıkçası.
Yani zaten gerektiği yerde gerekli müdahaleyi bulunur.
Bundan sonra hani ben de daha şu an öğrendim açıkçası no name'li olduğumu.
Ya şimdi bak bu sene adam akıllı birileriyle dövüşe bile girmedik. Sebebi güzel hareket etmemizden, güzel ilerlememizden dolayı. Çünkü bunu tecrübe edinmiş insanlar var nasıl bir olduğumuzu. Yarın bir gün bir telefon gelmesin. Bana ters baktı ben adamı bıçakladım diye yani bize. Anladın mı?
Ya böyle şeyler olmasın, anladın mı?
Ya tabii tabii.
Aynen.
Böyle olması daha iyi. Hani sessiz kalmak.
Derman zaten bilir böyle olmayacağını da Haktan için bahsedeyim ben.
Aynen, aynen.
Bir de en önemlisi mesela geçen 2 hafta falan oluyor, İskele'deyiz.
Yine böyle bir ortam biz bize. Bir taksi geldi, adam indi yanından. Biz bakalım dedi, kim bu falan, aşiret dedi.
<laughs>
Arkadaşlar ikinize söylüyorum.
Ananın amı.
Biz bir ekibiz. Ne bir örgütüz ne bir mafya, <clears throat> mafyatik bir kuruluşuz. Bizim bazı amdavalların diyeceğim.
Mafya der ben buna.
Ben geçen sene Jugular'a biniyordum. Metal müzik dinleyip Haşikar'la basıyordum. Bana mafya diyorlardı. Böyle balık beyinlilere
Şizo'nun sesi değil mi bu ya?
itima vermeyin.
Yo.
Hiçbir şekilde dinlemeyin.
Şizo değil o.
Biz basit bir ekibiz. Sadece ekip. Bundan herkesin haberi olsun.
Yani değil mi?
Sağda solda racon, mafya, mafyatik, aşiret.
Basiti çıkarıyorum, ekibiz.
Hiçbir şekilde bunlarla işiniz olmasın.
Yani
Hiçbir şekilde bunu duymak istemiyorum. Ne sizin ağzınızdan ne sizin bulunduğunuz ortamdaki insanlardan.
en basit aile ya.
Yani şeyinizi koyun.
En basit aile diyelim.
Tavrınızı koyun. Millet o gün bana götünü yırttı mesela. İsmini yanlış söylüyorum diye. Dilim dönmüyor. En ufak şey mesela. El alem ya yanlış söylüyorum.
Ne o?
Söyleyemiyorum. Dilim dönmedi çocuğun ismini de. Bu Japonların. Mesela
Hmm.
Ryu.
tavır koyuyor bana orada, anladın mı?
Aleykümselam Favgo, hoş geldin.
Rukuyu aynen.
Ryu.
İşte
Sıkıntı yok oğlum, sıkıntı yok.
<laughs> ya örnek örnek.
Aleykümselam, hoş geldiniz canlar.
Yani ya söyleyemiyorum. Benimki istisna da.
Sıkıntı yok, vurulacak adam vururuz.
Hani böyle bir durumda adamlar tavır koyuyor, siz de koymayı unutmayın. Yani ben mafyadır, bilmem nedir, yok işte örgüttür, şeydir falan öyle şeyler söyletmeseniz sağlıklı olur. Yani sonrasında adam sana ne yapar? Ne der biliyor musun? İşte sen o ortamda bulundun. Sen ortaya çıktıktan sonra bu birliğin üyesisin. Sen gelip de orada bize bir ses çıkartmadın. Şimdi senin sesin niye ötüyor? Götün mü kalktı ayağa yapar, anladın mı? Yani konuşturmayın.
Tabii canım tabii.
Ek
Gerek yok.
Aynen aynen doğru.
olarak bunu söyleyebilecek kişi sayısı çok az. Çünkü şu görmüş olduğun karşındaki kişiler bu şehrin en eski kişileridir. Şu andan itibaren var olmuş birliklerin hepsi bizden sonradır. Anladın mı? En eski insanlar biziz. Kimin ne mal olduğunu ya o ayrı güç, ya güç konusunu insan yani yeni gençler yetişiyor Bahattin.
Güç konusu tartışılır ama o bir cepte kalsın. Ya öyle öyle.
Ama emin ol hiçbirinden aşağıda değiliz. Rahat ol sen o konuda.
Yo aşağı değiliz zaten o.
Aklınızda bulunsun. Gelişigüzel söylemem gerekirse şu an aramızın iyi olduğu, kesinlikle iyi olduğu ekipler var. Bunların aklınızda bulunması için söyleyeyim. Başta Urazlar, Delibal Tayfa, Sarular.
Evet, Asım'ın ekibine girdik.
Kim var Çaça?
Buraklar.
Vegans var, Buraklar var, Egze, Galeri.
Hmm. Güzel.
Galeri kısmı tamamen dostumuz. Delival kısmı tamamen dostumuz. Urazlar tamamen dostumuz.
Ve Southside'dan sadece Vegans şu an dostumuz.
Yani bu insanlarla bir Vegans var.
Hmm.
Ek olarak ikileme hadi
Ama düşmanımız da yok. Nötrüz diğerlerine.
yani ben bilmiyorum.
Böylesi daha iyi.
Kesinlikle.
Belki hani ben <clears throat> Ya bu insanlarla kolay kolay aramız terse düşmez. Öyle söyleyeyim. Hani ara ilişkilerimiz şu an çok iyi. İlk üç Buraklar, Sarı Hanlar var işte.
Ünlem ekip komutum peki? Olur olur. Yaparız.
Delibal ekibi ve Urazlar. Bunlarla aramız
Ersun abi sen bir de bir maile bak.
kolay kolay ters düşmez.
At bakayım mail.
Anladım.
Ha,
Bu
Vegans ekibi var. Düşmemesi taraftarıyız. Düşme hani düşmemesi taraftarıyız. Düşebilir mi? Düşebilir. Sıkıntı yok. Tecrübeleri var bu konuda. Ama düşmek
Ünlem ekip seri.
iyi yani aramız şu an.
Hoppa hoppa.
Sonra gittik bir gün denize.
Dur bakalım.
O kadar hava güzel ki. Almışım yanıma iki tane çıtırı. Neyse yani diyeceğim konu bu. Arkadaşlar aklınızda bulunsun.
bu arada ben de şunu ekleyeceğim. Eğer düşersek de hiç çekinmeyin yani. Hiç önemli değil.
Ya çekinecek bir şey yok ama boş bir sebepten değil yani.
O bizim şeyin diye alttan almaya bakmayın. Evet.
Deli neyim?
Öyle
Alttan almaya bakmayalım. Bizim için daha iyi olacak bu.
yok aranızda bir problem olduğu zaman en büyük önceliğimiz bizim herkese bu bilginin ulaşmasıdır zaten. Oturup beraber istişare eder, ona göre hareket ederiz. Hep bu şekilde hareket ettik bu zamana kadar.
Ben de ufaktan bir şeyler eklemek istiyorum. Açıkçası hani şuradaki kişilerin hepsini hani olumlu yönde bakıp aranıza kabul ettiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Yani bu güzel bir şeydir. Zaten sizleri önceden beri tanıyorum. Hepinize aynı şekilde ayrı bir sevgim var. Aktan'la yeni tanıştık mesela. O da aramıza dahil oldu. Sevindim. Hani Aktan delikanlı kardeşim daha yeni geldi. Hani güven sağladı bana açıkçası.
Güzel bir kardeşe benziyor diyorsun.
Aynen. Yani hepinizi tek tek biliyorsunuz ki önceden beri tanışıyoruz.
Eyvallah abi. Her şey karşılıklı.
Yani kimin ne yaptığını az çok biliyorum etrafta. Hiçbir zaman da hani bir şey olsun kalkıp da şey yapmadım yani. Oradan buraya götüreyim hesabı olmadı. Sadece kuyruğumuza basmasın o yeter.
Bu arada kim demişti? Bahattin dedi galiba az önce. Şöyle bir detay daha var. Biz eğer bu ortamın içine tamamen biri kabul ediliyorsa zaten Derman'ın da dediği gibi aile kıvamına giriyor. Ama Bahattin'in de dediği gibi kendinizi ezdirmeyin.
Hı hı.
Sadece ayak takımına prim vermeyin.
Aynen öyle.
Yani biz bu şehirde çok gördük arkadaşlar. Ekibine hareket yapıldığı zaman Demokrat Parti gibi toplanıp biz bunlara karşı işlem yapalım mı diye oy birliğiyle bir şeyler yapanları.
Ah ah.
Aynen.
Biz önceliğimiz yanımızdaki insanlar oluyor genelde.
No name hayırlı olsun.
O yüzden hiç derdinizi tasanızı çekinmeden buraya, bu ortamı açın.
Aynen. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Sakın çekinmeyin.
Abi bir de bir şey ekleyeceğim.
Eyvallah.
Son Kendi adıma yani bir olay olduğunda hiçbir şekilde fevri davranmayalım. Zaten sessizce hiç beklemediği anlarda biz gerekli şeyleri yapacağız zaten.
Bak gerekirse baktın ki hani örnek veriyorum karşında kalabalık insanlar var, tamam mı? Orada diyeceksin ki tamam haklısınız diyeceksin, çekileceksin. Ya da hep çekileceğiz neyse. Anladınız demek istediğim şeyi. Burada konuşacağız.
Aynen aynen.
Diyeceğiz ki böyle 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 ne yapıyoruz yapıyoruz, tamam bitti bu kadar. O saatten sonra neydi lan Fatih o target miydi neydi o?
Neyle? Evet, target target.
Ha, onumuza giriyor yani, anladın mı?
Target. Onumuza. <laughs> Bu arada zamanında benim Levo'yu hatırlıyorsun Derman.
<laughs> Hı hı, evet.
Çaça, Fatih zaten.
Tabii tabii.
Cesur, Defne.
Hı hı.
Bahattin hatta. O amına koyayım bir haktan hatırlamıyormuş.
Anamı çaldıydı ipne.
Neyse. Levo'ya zamanında ben bir şey demiştim. Eksiliriz, geri kalırız ama biz intikamımızı alırız ne olursa olsun. Ve bu zamana kadar da hiç geri düşmedik. Bu kadar zamandır buradayız. Hiç kimseden yemedik.
Aleykümselam, hoş geldiniz yeni gelenler.
Bu saatten sonra hiç yemeyiz. O konuda içiniz rahat olsun.
Şu anlık zaten hani adımızın çıkmaması daha iyi. Hani mesela şöyle söyle. Şundan bahsediyor genel olarak. Hani lafım sana. Yani diğerleri zaten birbirini tanıdığı için. Hani mesela diyelim Asım'ın yanında duruyorsun. Ya şu işte Asım'ın elemanı.
Evet abi.
Hani şunun işte yanına geldi. Götü kalktı. Bir şey oldu. Hani direkt lafım değil de hani o şekilde demesinler diye uğraşıyorlar, söylüyorlar yani.
Yok yok.
Anladım abi.
Gibisinden.
Yo, anladım anladım ya.
Hı hı. O yüzden yani herhangi bir şey olursa kim olursa olsun sor yani.
Sıkıntı yok abi. Bizde.
Ya da söyleyebilirsin.
Ya böyle yani mevzu. Şey yavrum sen çocukları alıyordun en son. Sen çocukları al, ben de bir şu motelin tekine bir dalayım.
Şu şey yapın Bahattin sen
Tamam. Gelin
Lavaboya gideceğim.
Hey.
lan bakayım bir köşeye.
Çaça.
telefonlara başla.
Ne istiyorsun lan?
Dikkat et.
Gel gel.
Şey dur, ne yapacaktık lan bir dakika.
Telefonlara ben bakmadım bugün abi.
Dur dur. 12'de etkinlik varmış. 12'den sonra yapacağız büyük ihtimal.
Ne etkinliği varmış 12'de?
Saat 1 plaj etkinliği mi, beach etkinliği mi ne varmış?
Ha,
Ben bir şey işemem lazım benim. Geleceğim.
tamam. Telsiz falan var mı Çaça?
Nereye?
Şimdi abi şöyle yapalım.
Var var.
Ben sizden bir cep numaralarınızı alayım mı?
Bahattinlere sor. Al yavrum.
Al oğlum.
Bahattin abi senden alayım önce.
876 373.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Takipler için çok teşekkür ederim.
814 655 yaz Çaçarov diye kardeşim.
Abi bir daha söyler misin Çaça abi?
814 655.
Tamamdır abi, seni de kaydediyorum.
Açıkçası bana da bu sürpriz oldu arkadaşlar. Ben de daha şu an rolünü öğrendim yani.
Bir mesaj at bakalım bana.
Hemen atıyorum.
Hayırlı olsun abi, yakışır. Sağ olun arkadaşlar.
Geldi mi abi?
Geldi kardeşim.
Muhattin abi sana da atıyorum bir tane. Derman abinin numarası zaten var.
Derman
Bir daha Asım abi gelince ondan alırım.
Derman ne zamandır no Daha şimdi girdik. Daha yeni girdik. No name Derman he.
Diğerleri de gelince alırım inceden.
Bahattin şu telsiz kodunu versene bana. Dursun. Kaydedeyim.
46-72.
46 72.
Söylemişti o Asım abi, bir tane de ben alayım ya telsiz.
İyi olur ya. Sen bu mekanik konusunda ciddisin değil mi şimdi?
Evet.
Tamam, güzel. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Yer varsa hatta bizim Yusuf'u da alalım, benim kardeşimi.
Yusuf mu?
Aynen.
Yeni mi geldi kardeşim?
Yani çok olmadı.
Ha. Valla bilmiyorum, onu konuşmak lazım.
Okey.
İllegale kayıyoruz bu sezon Emrullah Tarçın'da. Onu bir konuşalım bakalım bir EJ ile falan. Diğer elemanlar da gelecek ya şimdi bir de. <clears throat> Hoş geldiniz canlar. Çok teşekkür ederim. Takipler için de çok sağ olun. Bakalım No Name hayırlı olsun. Girdik. Ben de sandım herhalde kumar muhabbeti dönecek, tamam mı? Kumarda hani bilgi verecekler falan. Tak Asım öyle deyince şaşırdım yani. <clears throat> Telsiz kontrol.
Geliyor geliyor.
Güzel.
Evet, telsiz hoş geldiniz Derman Bey.
Ne beşi amını sikeyim.
Hoş bulduk efendim. Teşekkürler.
Haktan.
Adamın haberi bile yok girmiş.
Buyur abi.
<laughs> Aynen.
Bu arada arkadaşlar
Sen bir
Eyvallah dayım.
ben bir şey demedim.
ne var lan?
Diyemedim daha doğrusu.
Hı.
Defne anacığım götürdü beni. Aramıza hoş geldiniz.
Eyvallah kardeşim.
Çok çok memnun oldum sizi aramızda
Eyvallah abi.
Evet, giriş parası
görmekten.
Ne konuşuyorsunuz?
5000 dolar ayaktan alayım. 71.87.
Bol şans diyeceğim ama yani bu ekipte çok şansa ihtiyacınız olmayacak arkadaşlar.
Maaşından şey yaparız.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Aktan 5000 71.87.
Ya abi sen ya. Söyle abi, hadi söyle tamam.
Oğlum lan.
71.87.
Niye alıyorsun adamın parasını?
Yok yok, ben zaten gönderecektim ya. Onunla bir ufak şey yaptık da.
Ya oğlum.
<laughs>
<laughs> Abo.
Bu arada telsizi herkes...
Dayılar hiçbir zaman dolandırılmaz.
71-87 mi abi?
Aynen 70-87.
Hayır oğlum para alma bir dakika. Hayır bir dakika ya. Sen gönderme gönderme.
Giriş parası, giriş parası.
Hayır bana gönder gönder. <laughs>
<laughs> Hayır hayır.
Sen söyle abi.
Bu arada bir dakika, bir dakika.
Hayır.
Herkes bir
Haktan gönderme.
Azim abi göndermiyor diyorsa göndermiyorum abi.
sakin olabilir mi? Hayır.
Gönderme.
Haktan
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim bu arada.
Evet.
Şimdi
ben gidiyorum. Bıraktım amına
Dur bir dakika.
kim?
koyarım gidiyorum ben.
Evet. Allah kahretsin seni.
Efendim? He.
Arkadaşlar bu direkt şöyle bir şey. Bizim bir ortak bir şeyimiz var. Herkes bir 100.000 dolar mecbur şey yapıyor. Giriyor.
Acil değil.
Acil değil. Haberiniz olsun.
Yani bu zamana kadar yaptığımız için ekip kasası mantığı.
Hı hı, güzel.
Kişi başına düşen belli bir para var. Acil değil.
Ben de onu diyecektim.
Şu kadar günü bu kadar günü yok.
100.000 dolar şimdiden haberiniz olsun. Sonra
Seninki acil 5000 acil vereceksin sen.
Yani müsait olduğunuzda usulen zaten hani
Şimdi
bakın şu anda
formaliteden de
71-87.
zaten
ya şey Baho.
Haktan gönderme hiçbir şey.
He.
Durumumuz iyi zaten. Yeterince iyi. Haberiniz olsun.
Tamam.
İleriki dönemde sadece bir 100.000 dolar saklasanız güzel olur.
Bir kapat, döneceğim sana ben. Tamam bekle.
Dönüp size sorduğumuzda alabilelim diye.
Şöyle bir durum var.
Hiç problem değil.
Arkadaşlar. Ay. Dur bekle de döneceğim bir dakika dur anladım.
Bir anda çıkarıp koyman yok mu?
Ha, söyle bakayım.
Şu anda çıkartamayız. Onu dükkan açılınca çıkaracağız. Çünkü
Ha, tamam.
Kim o ya?
kasaya para lazım.
Ben söylerim onların yüzüne. Bir dur bakayım Ait.
Para var da kasaya para lazım mekanik dükkanına.
Arkadaşlar atraksiyon istiyor musunuz?
Atraksiyon ne oldu?
Ne oluyor oğlum? Bir söyle bakayım.
Ya oğlum evet veya hayır diyeceksin.
Of course.
Tamam o zaman.
Kime göre oğlum?
Nasıl bir atraksiyon bir de?
Haktan sen bir dur bakayım.
<laughs>
<laughs>
Tamam ben şöyle.
Sen bir sessizce çekil bakayım bir kenara.
Çeçe bir anlat da Çeçe ne anlatıyorsun haydi.
<laughs> Yok yok abi şakasından.
Şimdi Vagoslar Uraz'ı çağırmış.
Hı.
Demişler arkamdan niye konuştun sen falan filan. Ters yapmışlar biraz. Mekanına gitmişler herhalde. Urazlar da bir şey diyememiş. Diyorum oğlum sen bir şey dedin mi? Yok. Bana diyorlar ki sen bize böcek demişsin falan filan. Bu yarrak gibi bir muhabbet affedersiniz. Bok gibi bir muhabbet. Ondan sonra ben Uraz diyor ki ben diyor bir şey demedim falan filan. Bir çağırayım da bir konuşalım bakalım diyor.
İlk günden icra etmiyor.
Kimle konuşuyoruz?
Hadi bakalım.
Uraz'la. Var mı başka konuşacağımız bir şey bizim?
Yani Uraz'la biz niye konuşuyoruz şu an?
Ben konuşurum Uraz'la, hadi bakayım.
Tamam sen konuş onu, onun kendi ekibi halletsin Vagoslar'la bir meselesi varsa. Onun dışında ne diyordum bu
Ya ben de onu soracaktım. Acaba kafa attırsam mı direkt ezdirsem mi acaba? Onu düşündüm de.
yani o Urazlara kalmış bir şey.
İlk günden CK mı yoksa?
Şöyle bir durum var.
Bilemedim.
<laughs> Aleykümselam Muhammed, hoş geldin.
Telsiz kodunu Derman aldı.
Çok teşekkür ederim.
Hak'tan en kısa zamanda bir telsiz en önceliğin olsun.
Ben de var, girdim şu an.
Halledeceğim abi şimdi onu birazdan.
Telsiz koduna uyandığınız ilk iş frekansı açmak olacak. Oradan iletişim dönecek. Haberleşmeler telefondan değil telsiz üzerinden.
Hı hı.
Biliyorsunuz zaten bunu söylememe gerek yok ama söyleyeyim işte. Mevzu bundan ibaret.
Emrullah hoş geldin aramıza. Hoş buldum. Hakababo.
Öyle.
Aleykümselam.
Başka bir şey var mıydı?
Anlaşıldı.
Ne oldu, işin mi var?
Yeni tanıdım seni, bundan sonra buradayım.
Yok, işim yok.
Tamamdır Muhammedciğim, hoş geldin.
Sadece soru var mı onu merak ediyorum.
Soru şöyle bir durum var.
Kim yapıyor?
Bahattin elin kolun bir rahat dursun. Şimdi şöyle. Derman, senin kendine ait araban var mı?
Ya şu anda yok. Sattım çünkü dükkan için.
Tamam.
Tamam, Seminole'ün anahtarı kimde?
Biri bende.
Tamam, şimdilik Derman sürsün onu. Dükkanda zaten çalışa çalışa alır onu.
Bizde yok.
Ya tabii tabii, çok rahat.
Ay fena kötü oldum.
Ne oluyor lan?
Biz yayanız ama.
Ben de şu an şeyim var. Melody'nin arabasının anahtarı var da. Onu kullanıyordum.
Şey Girmen numaranı versene bana. Seninki hala yok bende.
Nasıl yok oğlum ya?
Numaralarınız aynen, yoksa şey yapın.
Yazıyor mu?
Hayatım onu Allah aşkına ya.
Söyle.
Asım.
860 987
Çaça.
Ben Uraz'a diyorum gördüğünüz yerde vurun diye.
860 900
87.
987.
Yani onların meselesi Çaça.
Hı hı. Abi bilmediğimden soruyorum. Derman Çar'ın illegal geçmişi var mı?
Yok, benden şu an talimatları beklemekte.
Var.
Üst komuta zincirinden talimatı şu an veriyorum.
Oğlum ne dediğine
Ya haklı haklı.
ne dediğine göre değişir. Ne yapmış, ne demiş.
Bu arada evet ya.
Aynen.
Abi bana bak. Biraz sonra arayacağım seni, bir konuşalım.
Hani böcek böcek ne bileyim.
Dedi, niye dersin bir de yani niye demişse
Konum atacağım sana.
Cesur, sen bana bir numaranı versene.
de.
Konuşuruz.
Belalı çocuk geldi. Hoş geldin.
177 060.
Berkay.
Başka bir şey var mı gencolar?
Yok, onun haricinde tamam. Sen hani işin varsa ayrıl. Şu an araba konusunu düşünüyorum. Derman'ın idareten var.
Onu şimdilik
Senin var. Bizim var. Bahattin'in var. Bahattin'in Juguları Cesur'la Seminole'yi de Fatih ile Haktan'ın paylaşması lazım.
ha Cesur dur lan, şey demişken, araba demişken bir de.
Ne oldu? Ne ayılıp bayılıyorum, ne oldu?
Bir şey yok.
<laughs> Ne oldu, ne oldu söyle.
Ya bir şey yok.
Ya birader
Ben
Hadi hadi hadi
bu
adım atıldığında diyeceğim.
götün yiyorsa söyle hadi. Ne yapıldığında? Ha.
galericiler niye uyuyor sürekli ya? Lan insan sürekli uyur mu? Bunu da diyen benim değil mi?
Galericiler mi?
Ha bak bir şey soracağım size. Bir şey soracağım.
Çaça, Çaça sana faiz koydum.
Bak bak bak.
Borcun 200 bin dolar.
<clears throat>
Bak markete bak.
Hı.
Token 3 balık 4 dolar. Şehrin ucuz marketi. İkinci market. Hayırlı olsun. Toplayın 8 dolardan patlatın marketlerde. Anasını siktiklerim.
Nerede kim atmış ilanı?
BDSM market yazıyor bak.
3 dolardan 4'e çıkarmış.
Yok lan orası o değil ki. Orası 01 market.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey.
Ha.
Yukarıdaki bizim market.
Nasıl bir şey?
Herkes oradan alışveriş yapmak zorunda.
<laughs> Aynen.
Bundan haberiniz olsun.
Aynen.
Yapmayan olursa zaten terbiyesizliktir bu, ahlaksızlıktır değil mi Bahattin?
Bu arada yemek suyun var mı ya? Yemek suyun var mı?
Orada fiş alın oradan fiş.
Çok acıktım.
<laughs>
Var mı yemek su?
Kanıt istiyor.
Bende yok.
Yok ben.
Vallahi bende de yok.
Tamam hadi şimdilik bir dağılalım.
Cesur bir gidip alsana be.
Saat 1 gibi 1:30 gibi bir ufak toplanacağız zaten. Masa var.
Asım bir bak işte
Tamam.
Ha.
konuştuktan sonra.
Geleyim hadi.
Asım abi sen de bir numaranı versene bana.
He, gel.
Rüzgar esiyor bir tık.
810 288.
Yemek.
Bir tık rüzgar esiyor, bilginiz olsun.
Onu sikerim abi.
Parayla alıyoruz.
810
Harbiden artık para.
Benim param yok.
Yapacak
288.
Parayla pezevenk.
bizim de yok.
Bize de
Harbiden parayla artık.
Klanlar açık mı? Biz de gelek. Olur gelin.
<laughs>
Ya of hayır ya.
Ne oluyor ne oluyor?
Gel istiyorsan ya.
para.
Oğlum hepimiz parayla alıyoruz. Hepimiz.
Param kalmış.
Derman abi bir de ben bir T20 alacağım. Bana herkes 1100 bin.
Bahattin Haktan'ın yanına al. Bahattin Haktan'ın yanına al.
<laughs>
Bırakma. Çocuk bundan sonra sende.
Siktir git.
Oğlum araba alacağım lan.
Yemek almaya gidecektim.
T20 ne oğlum?
Arabaya bineceğim ben de.
Bu 100 bini biz nereye gönderiyoruz şimdi?
Ben de araba istiyorum.
Al Fatih.
100 bini.
Efendim?
Tamam.
Bak 100 bin bana gönderiyorsunuz.
100 bini biz nereye gönderiyoruz? Geldim abi.
Ya direkt evet.
Sana mı gönderiyoruz?
Evet arkadaşlar.
Haberiniz olsun. Tamamdır. Ben sana birkaç gün içinde şey yapacağım.
Livebot bilgisayardan
Halledeceğim onu.
Ne var lan?
cep telefonuna, oyuncak
Şey değil.
Ha tamam, halledeceğim.
Acele etmeyin.
aksesuarlarına, küçük ev aletlerine ihtiyacın olan her şey çiçek sepetinde var.
Tamamdır.
Çiçek sepetinize istediğiniz zaman elektronik alet eşyalar da alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece çiçek yoktur, bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Linke tıklayaraktan bana destek olabilirsiniz. Linke tıklamanız yeterli. Tıklama <laughs> topu. Aleykümselam, hoş